Teyzemin oğlanları.
Teyzenin oğluyla mı evlendin?
Ya teyzemin yerini gelen karının oğlundan evlendim. Bizim oğlan ondan kızını aldı kaçtı.
Beyan. Ha.
Ertesi gün karakola gideceğiz.
Ha.
Anam ünlüme gel Çandırmır'a. Ben gitmem detti geldi anam bilmem görmem diye.
E.
Teyze gideceğiz, teyze gideceğiz. Gittik on. Ondan sonra bizi götürdüler. Geldik eve geldik. Kapıdan ben alıp kaçandan teyzemin oğlu, bunun anasının kardeşi.
Hı hı.
Bizim kapıdan çıkıverdiler, bizim oraya basmışlar.
Seni kaçırmaya geldiler.
Öyle bize. Beygiri minip dur biri, biri yayan.
He.
Kapıdan çıktılar, anam benim yanında.
Allah.
Bir kolumdan tuttular benim, sürdüler. Ta Baldırı'da anam arkamda.
Hı.
Ondan sonra eş dost koştular arkamızda.
Bırakın diye.
Elinden aldılar.
E.
3 yıl durduk. Amcam, amcam, amcam.
Sen bağırmayacağım dedin.
Ha.
E.
Ondan sonra, 3 yıl sonra ondan kızını bizim oğlan aldı kaçtı ya.
E.
Onlar verirse, siz verseniz biz öyle veririz dediler. Aman, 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 kaçar.
E sonra vardın gari.
Vardık. Çoluğumuz çocuğumuz oldu. Evlendik.
Sevdin mi sonradan? Sevdin mi?
Allah sevgi verdi. Allah sevgi verdi.
He. Ne?
78 yaşında o öldü.